Şimdi burada evrimcilerle yaratılışçıları ayıran en önemli nokta şu. Yaratılışa inanan araştırmacılar bu değişimlerin önceden planlandığını, tasarlandığını ve takdir edildiğine de inanıyor. Evrimciler de tam tersine çevre şartlarının bu değişime neden olduğunu iddia ediyorlar. Peki kim haklı? Moleküler biyoloji ve genetik diyor ki canlılardaki her sonuç, her sonuç.
Türkiye'nin en değerli akademisyen ve profesörlerinin dahil olduğu bilim platformumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kasım Hocam, bugünkü konumuz neydi acaba?
Bugün bilim örtüsüne saklanmış bir ideoloji, evrim. İnsan tabiatı gereği ideolojiden bağımsız olamaz. İdeoloji genellikle insanlarda kötü çağrışımlar uyandırsa da aslında insanlardaki farklılıkların ortaya çıkmasına hizmet eden çok iyi bir araç da olabilir. Burada problemli alan bu aracın amaç haline dönüştürülüp insanları saplantılı fikirlere sürükleyebilmesidir. İdeolojik saplantının en aldatıcı kısmı tarafsızlık kılıfı ile aktarılıyor olmasıdır. Genellikle bilimsel çalışmalardan tarafsız olması beklenir. Çünkü bilim gerçek olan her şeyi arama ve her şeyin gerçeğini bulma sanatı olarak bilinmektedir. Ancak bu sadece teorik olarak mümkündür. Pratikte bunun çok da karşılığı olmadığını hali hazırda sonuçlarıyla görmekteyiz.
İdeolojik saplantı dediniz hocam. İdeolojik saplantı nedir?
İdeolojik saplantı bir fikrin kesinlikle doğru olduğuna inanmak ve aksi olabileceğine ihtimal vermemektir. Böyle bir saplantıya sahip olan bir kişi ya da bir grup inancının işine gelen belirli sonuçları arar ve çoğunlukla sadece işine gelen noktalara odaklanır. Örneğin bir sosyalist tarihte sadece sınıf çatışması arar ve bulduğu izleri de genellemeye çalışır. Tıpkı bunun gibi bir evrimci de sadece canlılardaki değişime odaklanır ve bulduğu her değişim izini türleşmenin delili olarak kabul eder. Gerçekte herhangi bir türleşmeye şahit olmadığı halde sadece takip ettiği izlerden yola çıkarak türleşmenin kesinlikle var olduğu kanaatine ulaşmak ve bundan sonraki tüm değişimleri de türleşmeye atfetmek işte en güzel ideolojik saplantı örneklerinden birisidir. Çünkü delil yok ama hüküm var.
Hocam izlerden bahsettiniz. Bu izleri delil olarak kabul edemez miyiz?
Elbette izlerin delil olabilme potansiyeli vardır ama bunların bilimsel metodolojiye uygun olarak, deneysel olarak gösterilmesi gerekmektedir. Canlılardaki ve atom altı dünyadaki bu değişim izlerinin aslında ne anlama geldiğini videonun ilerleyen kısımlarında ifade etmeye çalışacağım. Ama buradaki hayati soru şu: bu kadar çok canlı çeşitliliği nasıl ortaya çıktı? Eğer birisi bu sorunun tek bir cevabı vardır, o da türleşmedir diye hüküm veriyorsa bu kişi kendine bir ideoloji edinmiştir aslında. Çünkü bu sorunun daha farklı cevapları da bulunabilir.
Örneğin bir grup bilim insanı bu ideolojiye aykırı olarak, yani canlıların tek bir türden, tek bir orijinden çeşitlendiği iddiasına, ideolojisine aykırı olarak dese ki hayır, canlılar tek bir orijinden değil birçok orijinden de çıkmış olabilir. Hatta canlı türleri adedince orijinler bulunabilir. Normalde tarafsız, adil bir yaklaşımın bu ikinci grubun iddiasına cevabı şöyle olmalıdır. Diyebilir ki evet, senin söylediğin bu iddia mümkün olabilir fakat bunun kesinlikle ispata ihtiyacı vardır. Tıpkı birinci grubun iddiasının ispata ihtiyaç duyduğu gibi. Ama birinci grup dese ki hayır, kesinlikle türleşme tek bir orijinden olmuştur, bunun aksi mümkün değildir diye iddiada bulunsa, işte bu iddiasına da bir delil getiremezse o kişi tam bir sapkın ideolog olur. Çünkü aksine imkan verilmeyen iddialar sadece dogmatik inanç sistemlerinde olabilir. Evet, bunu biraz daha ete kemiğe büründürelim. Mesela insanlık tarihi Urfa'da başlamıştır diye bir paradigma ortaya koyan bir araştırmacı elbette araştırmalarını, yani insanlık tarihiyle ilgili araştırmalarını Urfa ile sınırlandırmış olacaktır. Bu saplantılı görüşe sahip olan araştırmacı Urfa'da bulduğu her izi iddiasına delil olarak kabul edecek, başka yerlerde bulunan izleri de buradan oraya gitmiş olması gerekir diye kabul etmek durumunda kalacaktır. Halbuki insanlık tarihi Urfa'da başlamamış olabilir, başlamış da olabilir. Afrika'da başlamış olabilir, Afrika'da başlamamış da olabilir. Bugün bulunan ilk örnekler her ne kadar Afrika'ya işaret ediyor olsa da bundan başka örnek bulunamayacak diye bir şey yoktur. Yani yeni örnekler buldukça bu orijinler elbette değişebilecektir. İnsanlık tarihi kendi fikrinden ve inancından başka fikirlere hayat hakkı tanımayan grupların mezalimleriyle doludur. Bugün aynı mezalim bilim camiasında da maalesef yaşanmaktadır. Evrimi sorgulayan, olmamış olma ihtimalini dile getiren tüm yeni akımlar bilim dışı olmakla suçlanmış ve iddialarına bilim dergilerinde çoğunlukla yer verilmemiştir. Hatta iddia sahiplerinin akademik ünvanları bile elinden alındığı vaki olmuştur. İşte bu durum evrimci paradigmanın artık siyasi bir saplantıya dönüştüğünü göstermektedir.
Hocam, ünvanları elinden alınmış dediniz. Benim bildiğim de bir bilim insanı doğru bildiği her şeyi rahatlıkla söyleyebilir diye biliyoruz. Öyle değil mi yani?
Bilimler Işığında Yaratılış kanalı kar amacı gütmeyen, alanında en iyi uzmanlardan olan yüzlerce bilim insanı tarafından oluşturulmuş bir platformdur. Sadece bilim ve felsefenin konuşulup tartışılacağı kanalımıza sizler de abone olarak, like atarak ve arkadaşlarınıza önererek destek olabilirsiniz. Evet, normalde olması gereken budur aslında ama maalesef bunun tam da öyle olmadığını görüyoruz. Nitekim Amerika'da e, bu konuda fikir beyan eden, eser kaleme alan insanların, akademisyenlerin mahkemelere verildiği, yargılandıkları ve akademik ünvanlarının elinden alındığı ve yine Türkiye'de de evrime karşı yazılar yazdığı için üniversitelerden uzaklaştırılan akademisyenlerimiz mevcut. Merak edenler bunu daha detaylı araştırıp bakabilirler. Şimdi şu hani izler demiştik ya, o izler konusunu biraz açalım.
Yani izlerde en önemli şeylerden birisi canlılıktaki değişimler, farklılaşmalar, yani adaptasyonlar. Kainatta bir değişim elbette var. Bence temel sorun şu: bu değişim planlı olarak mı gerçekleştiriliyor yoksa tesadüfi olarak mı gerçekleşiyor? Eğer değişim tesadüfi gerçekleşiyorsa buna evrim diyebiliriz. Ama eğer değişim planlı olarak gerçekleştiriyorsa buna tekamül demek gerekiyor. Bu iki kavram birbirleriyle çok fazla karıştırılıyor olsa da aslında bu iki kavramı birbirinden ayıran temel nokta kasıttır. Yani değişim kasıtlı olarak mı yapılıyor yoksa değişim gelişigüzel, rastlantısal veya tesadüfi mi oluyor? Şimdi bunun örneklerine doğada araştıralım. Mesela atomlar dünyasında bunu incelediğimizde özellikle de mesela karbon canlılık için oldukça önemli bir element ve bu aslında hidrojenden yapılıyor. Yani hidrojenin dönüştürülmesi suretiyle yapılıyor. Şimdi buradaki dönüşümler, değişimler tesadüfi mi değil mi? Önceden planlanmış birleşmeler mi yoksa rastgele, kendi kendine olan birleşmeler mi? Buradaki olayın rastgele olmadığını anlamak için aslında karbon altı kimyasına bakmamız gerekiyor. Yani bırakın bu birleşmelerin tesadüfi olmasını, atom altı parçacıkların kütle oranları, birbirleriyle olan ilişkileri o kadar hassas bir matematikle ölçülmüş ve düşünülmüş ki bu hassas ölçüden dolayı karbon diye bir atom ortaya çıkabiliyor. Yoksa hidrojen her zaman hidrojen olarak kalmaya devam edecekti. Yani burada protonla nötron arasındaki kütle oranı, elektronla proton arasındaki kütle oranı, bunların birbirleriyle olan mesafesi o kadar hassas ölçülerle düşünülmüş. Hem de çok kısa bir sürede, yani ilk Big Bang'in yaşandığı çok kısa sürelerde, yani saniyenin belki milyonda biri kadar daha kısa sürelerde bu kadar hassas ölçülerle ayarlanmış ki buna fizikte fine tuning deniyor. Yani kainatta hayatı netice verecek hassas, ince ayar. Dolayısıyla da yani hidrojen atomunun karbon atomuna dönüşümü aslında önceden hesaplanmış. Bu dönüşüm bir mühendislik ürünü olduğunu Nobel Fizik Ödülü almış birçok bilim adamı bu konuda ittifak etmişlerdir. İşte bu hassas matematik tesadüfü red, kaderi ispat ediyor. Ve yaratıcı inna külle şeyin halaknahu bi kader diyor ayette. Ne demek bu? Biz her şeyi belli bir kader üzerine yarattık. Belli bir ölçüyle yarattık ve bir mühendislik ürünü olarak yarattık diye ifade ediyor. Biz bunu fiziğin detaylarında rahatlıkla görebiliyoruz. Zaten bu kadar hassas bir matematik olmasaydı bugün fizik biliminden bahsetmemiz mümkün olmayacaktı. Fizik bilimi baştan sona bu hassas matematiği formülize eden bir bilim dalıdır. Bu kadar hassas matematiksel oranlar olmasaydı kesinlikle atomun içerisindeki hiçbir parçacığın ne yapabileceğini, nasıl davranabileceğini ve bu davranışların hangi matematiksel oranlarda gerçekleşeceğini hesaplayamazdık ve formülize edemezdik. Dolayısıyla da fizik diye bir bilim ortaya çıkamazdı. Zaten fiziğin varlığı, kimyanın varlığı başlı başına atom dünyasındaki bütün değişimlerin matematiksel olduğu ve bunların önceden hesaplandığı, önceden planlandığını gösteriyor. Dolayısıyla da canlıları oluşturan temel elementlerdeki değişimlerde bile bir tesadüfilik söz konusu değilken canlıların kendisine nasıl tesadüf olabilir? O da ilerleyen dakikalarda inceleyeceğimiz ayrı bir husus olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu hidrojenin karbona dönüşümündeki hassas matematiği anlatmak üzere bir fizik profesörü hocamızla zaten bir röportaj gerçekleştireceğiz ilerleyen zamanda. Bunun ayrıntılarını, detaylarını oraya bırakıyorum. E, gelecek videoları kaçırmamak için abone olmayı, takip etmeyi unutmuyorsunuz. Şimdi hidrojenin karbona dönüşümünün rastgele olmadığını, yani hidrojenin karbonu oksijeni netice verecek şekilde en başta dizayn edildiğini fizik biliminden görüyoruz. Artık burada kavramları daha dikkatli kullanmamız gerekir. Yani değişmiştir, dönüşmüştür kavramları yerine değiştirilmiştir, dönüştürülmüştür, tekamül ettirilmiştir şeklinde kavramları kullanmamız daha ma- makul olacaktır. Yani kendi kendine ve rastgele olmayı ifade eden evrilmiştir, dönüşmüştür değil, bilinçli bir değişimi, belki de bir gelişimi ifade eden tekamül etmiştir, dönüştürülmüştür kavramlarını kullanmak daha doğru olacaktır. Evrime inananlar, yaratılışa inananları değişimi kabul etmek istemiyorlar gibi aslı astarı olmayan bir safsata ile yaftalıyorlar. Halbuki biz değişimi inkar etmiyor, tam tersine değişimi yaratıcının bir sanat tarzı olarak kabul ediyoruz. Elbette bir evrimci varlıklarda herhangi bir sanat olgusunu kabul etmediği için bu konuda anlaşmamız pek de mümkün görünmüyor. Şimdiye kadar hep atom altı dünyadan bahsettik ama aslında atom üstü dünyada da bu değişimler tesadüfi ve rastgele olmuyor. Nereden anlıyoruz peki bunu? Atomların birbirleriyle ilişkileri, yani bileşik oluşturmaları, hani lise okuyan herkes kimyada okumuştur. Kimyada sabit oranlar yasası, katlı oranlar yasası diye e, matematiksel yasalarla da ifade edilecek bir şekilde bir matematik söz konusu orada. Hatta matematiğin de üstünde müthiş bir geometrik hassasiyet de söz konusu. Bir inorganik kimya kitabını detaylı olarak inceleme fırsatı bulduğunuzda ne demek istediğimi daha detaylı olarak göreceksiniz. Yani oluşan bileşikler o kadar hassas bir geometriye sahip oluyorlar ki ve bunlar her bileşiğin kendine özgü geometrisi var ve o bileşik için o spesifik geometri çok önem arz ediyor. Reaksiyonların ilerleyişine çok katkıda bulunuyor bu geometri. Dolayısıyla da yani matematiğin üstünde geometrik olarak bile bir hesaplama söz konusu. Yani şekli nasıl olacak? Oluşan bileşiğin şekli nasıl olmalı? Bu bile hesaplanmış. Burası bile tesadüfe bırakılmamış. Yani bunu dediğim gibi detaylı olarak yani biz kimya okuduk. Kimyada, inorganik kimyada bunun birçok detayları mevcut. Bunu inorganik kimya kitaplarına havale ediyorum. İnorganik kimya kitabında bu değişimlerin rastgele tesadüf olmadığını, önceden hesaplanmış, planlanmış ve takdir edilmiş değişimler olduğunu gördükten sonra organik kimya ve biyokimya kitaplarına baktığımızda aslında çok çok daha hassas matematiksel hesaplamalar gerektiren ve çok ciddi mühendislik kabiliyetlerini zorunlu kılan Ölçülülük, düzenlilik ve önceden planlanmışlık biyomoleküllerin doğasına baktığımızda rahatlıkla fark edilecektir. Örneğin bir biyokimya kitabına bakalım. Mesela şu biyokimyada biyomoleküllerin değişimleri anlatılıyor. Yani reaksiyonlar anlatılıyor. Ve bu reaksiyonların hiçbirisinin tesadüfi olmadığı, rastgele olmadığı ve hepsinin önceden planlanmış olduğunu, hem zaten bu reaksiyonlar D N A'da kodlanmış nasıl olacağı zaten buradan belli. Hani bunu geçtik. Reaksiyonların doğasına baktığımızda da ve o reaksiyonda çalışan enzimler, proteinler, bunların doğasına baktığımızda bunlardaki değişimlerin bile planlı olduğu anlaşılıyor. Mesela bir enzim üzerinden anlatalım. Mesela laktat dehidrogenaz diye bir enzim var. Kaslarımızda hani bizde yorgunluk hissi oluşuyor ya çalışınca, aslında laktat birikmesi sonucu bu yorgunluk hissediliyor. Bu laktatın geri kazanımında çalışan, yani geri glikoza dönüşümünü katalizleyen bir enzim. Mesela bu enzimin değişik versiyonları var. Farklı kas gruplarında farklı versiyonları var. Yine farklı canlılarda bu enzimin farklı farklı versiyonları var. Bakın bu enzimdeki değişimler, yani farklılıklar, yani canlıdan canlıya farklı olması, kas grubundan diğer kas grubuna göre farklı olması tamamen önceden hesaplanmış şeyler. Yani hangi kas grubu nasıl bir form gerektiriyorsa ona göre dizayn edilmiş ve hangi canlı grubunda o enzimin hangi versiyonu daha işlevsel ise o tasarlanmış ve o kodlanmış. Şimdi burada evrimcilerle yaratılışçıları ayıran en önemli nokta şu. Yaratılışa inanan araştırmacılar bu değişimlerin önceden planlandığını, tasarlandığını ve takdir edildiğine de inanıyor. Evrimciler de tam tersine çevre şartlarının bu değişime neden olduğunu iddia ediyorlar. Peki kim haklı? Moleküler biyoloji ve genetik diyor ki canlılardaki her sonuç, yani her bir reaksiyon, her bir olay önceden planlanmış bir genetik yazılım tarafından belirlenir ki buna genom diyoruz. Diyelim ki çevre şartları değişti. Peki bu reaksiyonlar nasıl etkilenecek bundan? Bu yazılımda çevresel şartların değişimi sonucu meydana gelebilecek değişimler de önceden hesaplanmış bir mekanizmayla işlemektedir ki buna da epigenetik diyoruz. Yani canlıların çevresel şartları değiştiğinde onlara nasıl cevap verecekler? Bunlar da önceden belirlenmiş. Yani o canlının çevresel, değişen çevresel şartlara nasıl cevap vereceği önceden yazılmış. Yani mesela diyelim ki normalde sıcak iklimde yaşayan bir bitki türü soğuk bir iklime gelince orada bu soğuğa karşı nasıl cevap verecek? Yani soğuk mu ona etki ediyor, yoksa o önceden planlanmış bir mekanizmayla mı bu soğuğa cevap veriyor? Bu çok önemli bir soru. Eskiden biz burada çevrenin geni değiştirdiğini düşünüyorduk ama sonradan yapılan çalışmalar gösterdi ki aslında canlı bu değişimlere hazır olarak planlanmış. Hatta bu değişimlerin nasıl olacağı, nasıl cevap verebileceği de hesaplanmış ve bu hesaba göre cevap veriliyor. Yani Çevresel şartlar oluşturmuyor bu değişimleri. Evet, çevresel şartlar tetikliyor, e, içeride var olan mekanizmaları tetikliyor, uyarıyor ve canlı bu değişimlere e, daha önceden planlanmış cevaplar üretiyor.
Hocam yedek genler mi var canlılarda devreye giren? Orayı biraz daha açıklarsanız.
Evet, aslında yedek gen, hani öyle bir tanım bilimsel literatürde yok ama böyle de denebilir yani. Neden? Mesela sıcağa dayanıklı ya da antibiyotiğe dayanıklı bakterileri ele alalım. Mesela bir bakteri nasıl sıcağa dayanıklı olabilir? Hani şu kaplıcalarda yaşayan bakteriler var. doksan derecede yaşayan bakteriler var. Yani normal bakteriler altmış derecede ölürken neden bunlar doksan derecede hayatta kalabiliyorlar? Şimdi bu, bunlara baktığımızda aslında bu bakterilerde heat shock protein üreten gen bölgesi var. Normalde pasif, çalışmıyor. Sıcakla karşılaşınca bakteri sıcak bu genleri aktifleştiriyor ve hani belki şimdi yedek demek e, anlamak için daha kolay olabilir. Bu yedek gen aktifleniyor ve heat shock protein dediğimiz proteinler, yani o bakteriye kılıf olacak ve onun sıcağa karşı yalıtımını sağlayacak protein üretiliyor ve bakteri bu kılıf içerisinde hayatını sürdürebiliyor. Yani dolayısıyla da şöyle olmuyor. Yani bakteri sıcakla karşılaşınca ben ne yapayım, bir, bir gen üreteyim, bir gen kodlayayım, bir protein üreteyim demiyor. Zaten var olan şeyini kullanmaya başlıyor. Bu da çevresel şartlar bu kullanımı uyarmış oluyor. Yani aslında normal genetik işleyiş değişmiş oluyor. Normalde bu gen kullanılmıyordu, artık kullanılmaya başlıyor. Bak bu önceden planlanmış bir değişim. Evet, biz buna adaptasyon diyoruz, doğrudur ama adaptasyon genlerin değişimi demek değildir. Gen işleyişinin değişimiyle sağlanıyor. Yani antibiyotik direncinin bakterilerde zaten var olduğu, hatta işte bir mağaradan izole edilen bakteriler var. Hiç insan eli değmemiş. dört milyon yıllık olduğu değerlendiriliyor. Daha antibiyotikler üretilmeden onlarda bile antibiyotiğe karşı direnç genlerinin var olduğu e, bilimsel olarak hani e, gösterildi, e, yayınlandı. Dolayısıyla da bakterilerde antibiyotiklere direnç önceden tasarlanmış. Ha, bakteri antibiyotik direnci geliştiriyor mu, kazanıyor mu? Burada yine kavramlar çok önemli. Bakteri antibiyotik direnci geliştirmez, geliştiremez. Yani hiçbir canlı kendine yeni bir gen üretemez. Ama kazanabilir bunu. Ne yapar? Başka bir bakteriden bunu transfer edebilir. Bu transfer olayı da yine planlanmıştır önceden. Çünkü gen transfer edebilmesi için o genleri kesecek enzimlere ihtiyaç var. İki bakteri arasında köprü kurulması lazım. Burada köprüde görev alacak proteinlere ihtiyaç var. Yani bütün bu olay aslında önceden tasarlanmış bir mühendislik gerektiren bir iş ve bir, gerçekten bir mühendislik sonucu bu gen aktarımı sağlanıyor. Yani yine bu gen aktarımı nasıl olacak? O dahi gende önceden planlanmış. Dolayısıyla da canlıda planlanmamış hiçbir hareket yok. Yani değişimler bile planlanmış. Eskiden çevresel koşulların D N A'yı değiştirdiğini, yani mutasyonlara neden olarak D N A'yı değiştirdiğine inanılıyordu. Elbette tabii ki mutasyonlar var. Bunu inkar etmiyoruz. Fakat bu mutasyonlar yeni bir gen bölgesi üretmiyor. Yeni yazılım eklemiyor canlıların genomuna. Ne oluyor peki?
D N A'nın işleyişi değişiyor. Yani normalde kullanılmayan bir bölge aktifleniyor, kullanılmaya başlıyor. Yani bunun yüzlerce örneğini verebiliriz. Yani bugün artık epigenetik bir bilim dalı haline gelecek kadar gelişti. Dolayısıyla da bu, bu konuyu da epigenetik kitaplarına havale ediyoruz.
Hocam anlattığınız bu örneklerin hepsinde önceden bir hesaplanma, mükemmel bir planlanma olduğu gözüküyor. Hiçbir rastlantısallık, rastgelelik gözükmüyor. Çok açık bir düzen gözüküyor açıkçası. Ben de hiçbir şüphe bırakmadan ikna ettiniz. Çok teşekkür ederim hocam.
Şimdi buraya kadarki kısımdan anladığımız kadarıyla canlılardaki, hatta bırakın canlıları, atom dünyasında, hatta bırakın atomu, atom altı dünyasında bile hiçbir değişim plansız değil. Hepsi önceden hesaplanmış, planlanmış değişimler olduğunu görmüş olduk. Hatta o kadar ki yani canlılardaki değişimin ne zaman nasıl ortaya çıkabileceğini hesaplayabiliriz bile. Mesela bitki genetiğine hakim olan bir ziraat mühendisi, iklim koşulları sertleştiği dönemlerde buğday tohumlarının boylarının ne kadar kısalabileceği veya uzayabileceği ve başakların doluluk oranlarının ne olabileceğini hesaplayabilir, tahmin edebilir. Hatta tohumların ilgili koşullardan etkilenmemesi için epigenetik mekanizmalara müdahale etmek suretiyle çeşitli başarılı işlemler gerçekleştirebilir. Ve gen ıslah mühendislikleri e, sektörü artık neredeyse her gıdaya bunu uyarlamaya başladı bile. Şimdi hiçbir mühendisliğin olmadığını ve her şeyin rastgele olduğunu iddia ettiğiniz bir alanda, yani canlının genetik işleyişinde siz herhangi bir mühendislik gerçekleştirebilir misiniz? Bu işte uğraşan her araştırmacı dikkatli bir mühendisliğin var olduğunu kesinlikle kabul etmektedir. Ama bazıları bunun rastgele ortaya çıktığını iddia etmektedir. Peki böyle iddia edenler neden kendi işlerini rastgelenin eline ve tesadüfün şansına bırakmıyorlar?